Efendim bir kez daha selamlar. Bugün dokuz Mart Pazar ve enfes bir bahar gününde bir kez daha Papillon Ayşa'dayız. Çok sevdiğimiz, kendimize evimize gibi hissettiğimiz, misafirimize tavsiye ettiğimiz ve daha önce de sizlere bilgilendirmek amacıyla sıklıkla videoları paylaştığımız bir tesis PAPILLON AYSCHA. Bu güzel bahar gününde Papillon Ayşa'da olma sebebimiz ise hemen Mart ayı sonunda sizleri bekleyen Ramazan Bayramı tatili ve akabinde Nisan ayı başındaki okullar için verilen ara tatilde misafirlerimizin özellikle Papillon Ayşa'nın ısıtmalı e, havuzlarıyla, e, kışa yönelik serin havalara yönelik e, kolaylıklı özellikleriyle, rahat donanımıyla, keyifli donanımıyla sizlere beklediğini hatırlatmak e, için bir kez daha videoyu çekiyoruz. Özellikle daha önceki videomuzda Papillon Ayşa'nın bütün özelliklerinden bahsetmiştik. Oda kategorilerinden bahsetmiştik. Restoran sunumlarından, barlarından, havuzundan, çocuk kulübünden sahile kadar olan tüm hizmetlerini e, sizlere adım adım aktarmıştık. Şimdi çok kısacık da olsa özellikle serin havalarda, Ramazan Bayramı tatilinde, Nisan ayındaki tatillerde Papillon Ayşa'yı tercih ettiğiniz zaman sizleri bekleyen özelliklerinden çok kısaca bahsetmek istiyorum ki tabii ki en çok merak edilen özelliklerinden birisi ısıtmalı havuzları. Şimdi öncelikle PAPILLON AYSCHA oldukça kompakt bir tesis. Arkamda gördüğünüz blokta yer alan odalardan asansörle aşağı indiğinizde hemen kapalı ısıtmalı yüzme havuzuna, spa merkezine, çocuk kulübüne, fitness center'ına, diğer tarafta ana restoranı, yedi yirmi dört saat açık olan Martini Lounge ki orada hem güzel kokteyller, alkollü alkolsüz içecekler hem de güzel menüler yirmi dört saat boyunca sunulabiliyor. Ve pastanesine çok yakın bir mesafede ulaşabiliyor olmanız. Yani bir asansör uzaklığında tesisin birçok hizmet alanına hiç dışarı çıkma ihtiyacı duymadan ulaşabileceksiniz. Bunun yanı sıra tabii ki tesisin açık ısıtmalı yüzme havuzu en çok merak edilen özelliklerinden bir tanesi ki büyük bir havuz yine Ramazan Bayramı tatilinde ve Nisan ayı tatillerinde sizi bekliyor olacak yirmi sekiz derece ısıtmalı olarak. Şu anda tabii bölgedeki birçok tesiste olduğu gibi Papillon Ayşa'da bir hazırlık dönemi. Ee, ben daha önce çektiğim görüntülerle, şu anda izlediğiniz görüntülerle Papillon Ayşa'nın büyük açık havuzunun yirmi sekiz derece ısıtmalı olarak misafirlerimizin hizmetine sunulduğunu ve bu havuzun odalarınıza sadece belki yirmi beş otuz belki elli metre mesafede yer aldığını, dolayısıyla e, bu alanda çok rahatlıkla kullanabileceğinizi göstermek, hatırlatmak istedim. E, tabii ki bu açık havuzda bulunan kaydıraklar da, aquapark bölümü de yine yirmi sekiz derecede ısıtmalı olacaktır. Yani sizler Ramazan Bayramı tatilinde veya Nisan ayında buraya geldiğinizde hava serinse bile hem dışarıda, büyük havuzda, kaydıraklı havuzlarda hem de kapalı ısıtmalı havuzda gönlünüzce keyif yapabileceksiniz. Tabii ki bunun dışında sahilde de Ramazan e, Bayramı tatiliyle beraber hem sinek sunumlar hem de plaj barı da aktif olarak hizmet verecek. Yani hava güneşliyse siz de kendinizi iyi hissediyorsanız denize de girebilirsiniz. Oradaki plaj bardan da faydalanabilirsiniz e, ve orada da yine yiyecek içecek hizmetlerini alabilirsiniz. Dolayısıyla PAPILLON AYSCHA hem geçen sene Nisan ayı başlarındaki Ramazan Bayramı tatilinde gelen misafirlerimizin yüksek memnuniyet oranıyla, ki şu anda tesis size hatırlatmamdaki en büyük sebeplerden birisi buraya gelen misafirlerimizin yüksek memnuniyet oranıyla geri dönüyor olmasıdır.
E, hem de e, bu hizmetleriyle değerlendirmenize sunulabilecek bir e, özelliğe sahip olduğunu düşünüyorum. Tabii ki PAPILLON AYSCHA ile ilgili sorularınız var ise bizler e, bu soruları yanıtlamak için memnuniyetle bekliyoruz. Ekip olarak, TATİLYUM ekibi olarak, E T S Tur'un yetkili satış acentesi olarak aşağıda iletişim bilgilerimiz var. E, bize aklınızdaki her türlü soruyu, tesisle ilgili her türlü soruyu sorabilirsiniz. Bunları yanıtlamaktan memnuniyet duyuyoruz. E, bizim de sizden ricamız PAPILLON AYSCHA'da sadece Ramazan Bayramı tatili için değil, yaz dönemi tatilleriniz için de rezervasyonunuzu bizim üzerimizden, TATİLYUM üzerinden yaptırabilirsiniz. E T S Tur kampanyalarının tamamı geçerli olmak üzere hiçbir fiyat farkı olmaksızın yine bizim bu emeğimize karşılık, tesisle ilgili size verdiğimiz bilgilere karşılık, hala hazırda yerinden yaptığımız filtresiz ve gerçek sunumlara karşılık zannediyorum sizler de bir e, takdir gösterirsiniz. Hem videomuzu beğenirsiniz, YouTube kanalımıza destek olmak için abone olursunuz, hem de rezervasyonunuzu TATİLYUM ekibimizden yaptırırsınız. Bu takdiriniz bizim için gerçekten çok kıymetli. PAPILLON AYSCHA'da daha önce uzun uzadıya anlattığım videolarım var. Özellikle iki bin yirmi dört yaz aylarında çektiğim videoda tekrar ediyorum, oda özellikleriyle beraber restoran büfe sunumlarıyla, bar sunumlarıyla sahil her şeyi orada bulabilirsiniz ama bu videonun sonuna ben kısacık da olsa orada yaptığım anlatımlardan bölümler eklemek istiyorum. Bu videoyu açan misafirlerimize bilgi vermek adına, sizi yormamak için e, mesela odaları merak ediyorsanız çok kısa bir oda sunumu, en azından çok kısa bir restoran sunumu e, veya işte çocuk kulübü e, görüntülerinde eklemek istedim. E, artık sizlerin değerlendirmesini sunuyorum ve e, tekrar ediyorum, hem e, sorularınızı hem de değerli taleplerinizi memnuniyetle bekliyorum. E, biz bu seyahatimizde bir hafta boyunca e, kış aylarına, daha doğrusu bahar aylarına yönelik ısıtmalı havuz özelliği olan birçok tesisi ziyaret edeceğiz. PAPILLON AYSCHA ilk ziyaretimizin gerçekleştiği tesis oldu bu pazar günü ve önümüzdeki hafta pazar gününe kadar İbrahim kardeşimle beraber çok sayıda farklı kategorilerde, farklı özelliklerde ama daha çok ısıtmalı havuz özellikleri öne çıkan tesisleri sizlerle buluşturmaya çalışacağız diyelim. Yine çok fazla konuştum. Şimdi sizi PAPILLON AYSCHA'nın yine güzel görüntüyle baş başa bırakıyorum. Lütfen videoyu izlerken veya kapatırken beğeni ve abone tuşuna basmayı unutmayın ve rezervasyon yaptırırken de aşağıdaki iletişim bilgilerinden bizlere ulaşmayı ihmal etmeyin diyorum. Saygılarımızı sunuyoruz. Bir sonraki keşif durağımızda görüşmek üzere efendim. Efendim PAPILLON AYSCHA'da oda örneklerini gezmeye başlıyoruz. Keşfimize başlıyoruz. İlk olarak da standart kategoride, en baz, en sade kategoride bir odanın özelliklerini anlatarak size fikir vermeye çalışacağım. Tabii daha önceki PAPILLON AYSCHA videolarımızı izleyen misafirlerim için dejavu yaşanıyor olabilir. Çünkü odalarda hiçbir değişiklik yok. Aynı konforu, aynı sadeliği, aynı rahatlatıcı ortamı, aynı dekorasyonla misafirimizi bekliyor olacak bu senede. Şimdi odaya girdiğimiz zaman ben hemen şunu ifade etmek istiyorum.
Tatil sırasında denize, havuza, dışarıdaki alanlarda zaman geçirdikten sonra odaya döndüğümüzde en çok ihtiyacımız olan şey gerçekten bizi yormayacak, kolaylıkla ve rahatlıkla, konforla kullanabileceğimiz odalar. Kendimizi iyi ve rahat hissedeceğimiz odalar. Ve Papillon Ayşa'da bunu sonuna kadar hissedeceğinizi en baz, en sade oda bile söyleyebilirim. yirmi sekiz metrekarelik bir oda burası ve standart oda özelliğinde olmasına rağmen bir tane büyük yatak, iki kişilik, bir tane tek kişilik yatak. Eğer yani bunu iki yetişkin bir çocuk olarak zaten rahatlıkla kullanabilirsiniz ama bir de bebek var ise park yatak kullanmak kaydıyla iki artı iki konaklamaya kadar kullanılabilir. Tabii ki burada bebeğin yaşı, büyüklüğü önemli. Odanın zemini tamamen girişten itibaren ahşap parke olarak planlanmış. Girişte sağ tarafta banyo var. İsterseniz banyodan başlayalım anlatmaya, göstermeye. Beyazlar içerisinde güzel bir banyo lavabosu. Gayet dekoratif, gayet şık. Şimdi burası çok büyük, çok geniş bir banyo değil. Ama gördüğünüz gibi banyo ihtiyacımızı rahatlıkla ve modern bir şekilde sizlere sunan özelliklere sahip. Güzel dekoratif bir ayna. Aynanın arkasında güzel e, cam seramikler var. Işıklandırması gayet yumuşak. Özellikle Papillon'a özel üretilmiş son derece kaliteli şampuanlar, sabunlar, e, vücut losyonlarının bulunduğunu söyleyebilirim. Yine tıraş setleri, bu çekmeceyi açtığımız zaman diş bakım setleri, boneler, yani banyoda ihtiyaç duyacağınız özellikler, malzemeler burada sunuluyor. Bunun dışında işte saç kurutma makinesi, makyaj aynası, diğer detaylar e, ve duş alanı böyle gördüğümüz sürgülü kapıyla ayrılan bir bölümden oluşuyor. Burada havlular var sol tarafımızda. Kapının arkasında da bornozlarımız var. Hemen bunu da göstereyim size. Tertemiz, gayet kaliteli papilyon e, misafirlerine yakışır şekilde rahatlıkla kullanabileceğiniz e, bornozları gösterdikten sonra tekrar devam ederken yine bir boy aynası, hani giyinip çıkarken şöyle bir kıyafetinizi çekebileceğiniz. Diğer detaylardan bahsetmeye çalışacağım. Dekorasyon gayet soft, gayet yumuşak, gayet rahatlatıcı. Çok böyle göze çarpan, aşırı abartı hiçbir şey yok ama ihtiyaç duyacağımız her şey e, sade ve kullanışlı bir şekilde sunulmuş. Buradaki televizyon ünitesi gayet dekoratif. E, yine mobilya ön planda, ağaç görünüm ön planda, yatak başucundaki ışıklandırmalarla beraber takım halinde gayet güzel bir e, bütünlük içinde. İkram olarak krakerler, çay kahve sunumu, cips sunumunun yanı sıra tabii ki soğuk içecekler. Minibar dolabını hemen açalım. Bakalım, evet. Burada da alkollü olarak bira, diğer içecekler meşrubatlar, su, soda, meyve suları ve bir adet gofret var. Burada kullandığımız tüm ürünlerin yenisi ertesi gün tekrar yerine dolduruluyor. Eksildiği zaman tekrar tamamlanıyor. Eğer arzu ederseniz oda servisi menüsünden tabii ki ekstra olmak kaydıyla menü dahilindeki yiyecekleri, içecekleri odanıza sipariş verebilirsiniz. Tüm odalarda standart olarak tabii ki balkon var. Şimdi isterseniz manzara konusunda da bu arada bilgilendirme yapalım. Otelin yapısı itibariyle farklı manzaralara bakan bölümleri var. Şu anda biz deniz manzaralı bir odayı gösteriyoruz size. Bu sürgülü kapıyı açtığımız zaman Bence keyifle kullanacağınız kadar genişlikte bir balkon var. Oturma grubuyla, ıslak çamaşırlarımızı, havlularımızı serebileceğimiz e, askılığıyla ve deniz manzaralı bir oda aldığınızda gayet güzel böyle hoş bir manzarasıyla sizi bekliyor olacak. Bu arada unutmadan göstermek isterim ki gayet de güzel bir sineklik var. Hani ağaçlar var, sonuçta doğayla biraz çok yakın durumdayız. Sineklerden korunmak için de böyle bir sineklik olduğunu gösterelim. Çocuklu misafirlerin buna dikkat ediyorlar. İçeri girdiğimizde bir kanepe, sehpa. Yine sabah uyandığınızda çayınızı, kahvenizi dilerseniz balkonda, dilerseniz buradaki koltukta şöyle bir e, uyanma aşaması, seremonisi yapabilirsiniz. Zannediyorum birçok özelliğini anlattım. E, plaj çantası tabii ki hediye. Bütün odalarda standart olarak e, papilyon için hazırlanmış ve doğal malzemeler, doğal tekstil malzemeleri kullanılmış, geri dönüşülebilir plaj çantalarını kullandıktan sonra tabii ki yanınızda götürebilirsiniz. Burada valiz sehpamız var. Dolaplarda çok kısaca hemen göstermek istiyorum size. Gayet güzel raflar var. Burada askılıklar var. Diğer bölümü açtığımız zaman da eğer isterseniz işte kimliklerinizi, kredi kartlarınızı vesaire buraya değerli saatinizi her neyse koyabileceğiniz kasa ve terlikler de yine papilyon için üretilmiş gayet güzel kaliteli bir şekilde sizleri bekliyor olacak. Dolapları da anlattık. Daha ne anlatalım ya? Bayağı bir detaylı oldu. Aile odalarında özellikle birbirine çok benzer yapıda bir dekorasyon mevcut. Sadece büyüklük olarak farklılık içerecek. Dolayısıyla odayı her açıdan göstermiş oldum. Balkonu da anlatmış olduk. Manzara konusuna dikkat edelim lütfen. Çünkü burada deniz manzara, kara manzara, orman manzara olarak geçtiğinde e, tabii ki e, ağaçlar e, size eşlik ediyor olabilir. Deniz manzarası aldığınızda ağaçlar biraz manzarayı kapatıyor olabilir. Her odanın görüş açısı farklı olabilir. Ben örnek olarak bunu size anlatmak, göstermek istedim. Bunun dışında merkezi klima kullanılıyor ama Papillon Ayşe'de biz bugüne kadar klima ile ilgili hiçbir şikayet almadık. Kaldı ki Papillon Ayşe misafirlerimizin her zaman memnun geldiği otelden bir tanesi. O yüzden gönül rahatlığıyla ısıtma soğutma sistemini de problemsiz olarak kullanabileceğinizi hatırlatmak isterim. Şöyle bakıyorum bir şey atladım mı diye, herhalde atlamadım. Sizin de yine benim atladığımı düşündüğünüz sorular varsa, kafanıza takılan şeyler varsa lütfen yorumlar kısmından ya da aşağıda açıklamalar kısmındaki iletişim bilgilerinden bize ulaşarak e, sorularınızı yöneltebilirsiniz. Ve bu bölümde hemen söylemek istiyorum ki Papillon Ayşe'de bu anlatımlarımızdan sonra konaklamaya, tatil yapmaya karar verdiyseniz bizler tatil ekibi olarak E T S Tur'un yetkili satış ajansı olarak değerli taleplerinizi memnuniyetle bekliyoruz. Bütün anlatımları, bütün çalışmaları bu amaçla yaptığımızı bir kez daha hatırlatalım. Ve Papillon Ayşe'de standart deniz manzaralı odanın balkon manzarasıyla bu odamızı sonlandıralım. Martini Lounge'dan bahsetmeye başlayabiliriz. Burası son derece lüks, Gerçekten titizlikle tasarlanmış. Çok rahat koltukların, mobilya takımlarının, masaların, sandalyelerin böyle hafif soft bir ortamda, soft ışıklandırmalar, soft müzik, e, sizi dinlendirecek, rahatlatacak bir ortama sahip, yirmi dört saat açık. Çok güzel bir barı ve güzel atıştırmalıkların ve menülerin sunulduğu yiyecek menüsü var. Onlardan bahsedeceğim ayrıyeten. Ama isterseniz önce Martini Lounge'un genel dinlenme anlarını şöyle bir gösterelim. E, gerçekten çok üst seviyede, lüks bir şekilde dekore edilmiş burası ve sizlerin rahatlatıcı bir atmosferde dinlenmenizi sağlayacak. Aynı zamanda teras bölümü de var. E, teras bölümünü de hatta şuradan çıkarak gösterebiliriz. Bakın masaları, köşe koltukları, dekorasyonları gerçekten çok güzel. E, her bir köşe titizlikle düşünülmüş, hazırlanmış ve buradan terasa çıktığımızda çok güzel bir bahçe manzarası sizi karşılıyor. Burada da rahat koltukları var. E, si-, özellikle sigara içen misafirlerimiz, hatta nargile kullanan misafirlerimiz, e, burada tabii ki nargile ekstra ücretli olmak kaydıyla burada sipariş verebilirler. Çok rahat, çok keyifli ve bahçeyle iç içe bir teras alanı. Tekrar içeri dönüyorum ve Martini Lounge'da biraz daha bilgilendirme yapayım sizi. Ortamın ambiyansını zaten sizler görebiliyorsunuz. Ee, akşam saatlerinde bazı haftanın belli günlerinde diyelim canlı müzik programları da yapılıyor burada. Hemen sağ taraftaki bölümde bir sahne var. Özellikle kış aylarında, serin havalarda, PAPILLON AYSCHA'da tatilin sırasında bu alandan büyük keyif alacağınızı tahmin ediyorum. Ee, yine gün içerisinde dinlenmek istediğinizde ve bir şeyler atıştırmak istediğinizde buradaki bardan hem yiyecek içecek siparişi verebilirsiniz, e, hem de dinlenebilirsiniz. İzzet, kolay gelsin. Bakın burada tabletlerden veya telefonlardan arkadaşlarımız size veriyorlar zaten. Menüleri açıp seçebiliyorsunuz. Gayet güzel içecek menüleri var. Alkollü, alkolsüz içecekler, sıcak seçenekler, soğuk seçenekler, kokteyller, biralar. Şişe bira sunumu da yapıyoruz değil mi burada? Ee, teşekkür ederim İzzet. E, bakın burada yemek çeşitleri var. Atıştırmalıklar, çorbalar, salatalar, sandviçler, makarnalar. Yani biraz daha fast food tarzında, e, güzel makarnalar, salatalar, e, sandviçler ve hamburgerler sipariş verebileceğiniz. Onun yanı sıra, e, premium marka alkollü içeceklerle ya da alkolsüz içeceklerle, kokteyllerle keyif yapacağınız bir ortam Martini Lounge. Burayı mutlaka işaretleyin. Özellikle önümüzdeki sonbahar günlerinde, kış günlerinde, e, PAPILLON AYSCHA'da tatil yapacak misafirlerimiz, e, bence Martini Lounge'u bir uğrak noktası haline getirecek. Bakar mısınız? PAPILLON AYSCHA'da tabii ki bir de kapalı havuz var. Şimdi havuzlardan bahsederken kapalı havuzun da ısıtmalı olarak kış boyunca ve sonbahar aylarında hizmet verdiğinden bahsetmiştim. Buradaki ortamı da ben kısaca göstermek istiyorum size. Gayet güzel panoramik camlar var. Bahçe katındayız zaten. Dışarıdaki görüntüyü de şöyle hemen ifade edelim size. Çok güzel bahçe görüntüleri, ağaçlar. Diğer tarafta Puppy Kids Club'ın görüntüleri var. Ve burada da hani hem güneşten korunmak isteyen misafirlerimiz için hem de kış aylarında gelen misafirlerimiz için. Şimdi gelen sorular içinde Kasım ayı sömestr tatilini soranlar var. E, yılbaşı bölümünü, oradaki tatili soranlar var. Ocak'taki tatili soranlar var. Evet, burada kapalı havuz ısıtma olarak hizmet veriyor ama lütfen unutmayın PAPILLON AYSCHA'da dışarıdaki aquapark havuzu ve onun yanındaki havuzlarda yine ısıtmalı olarak hizmet veriyor yirmi sekiz derecede. E, tabii ki Ocak ayında havalar çok sert soğuk olduğunda o havuzlarda ısıtma olsa bile Hani bir termal otel e, havuzuymuş gibi, öyle bir hamam suyu gibi düşünmemek lazım. Ama neticede Papillon Ayşa'da e, bu kadar çok sayıda ısıtmalı havuzun olması e, sonbahar ve kış aylarında keyifle havuzda e, kullanım yapabileceğinizi gösteriyor diyelim. Bunu da size anlatmış bilgi olarak videomuza eklemiş olalım. Tekrar buradan da turumuza devam edelim. Burası da rengarenk bir dünya ile çocukları bekleyen Papi Kids Club Çocuk Kulübü. E, hemen çocuk havuzunun, bebek havuzunun yanı başındayız. Ve burası hem kapalı hem açık alandaki aktiviteleriyle dört yaştan itibaren on iki yaşa kadar minik misafirleri ağırlayan bir alan. Şu anda bahçe alanını görüyoruz. Çam ağaçlarının gölgesinde. E, onun için bir aktivite planlanıyor. Birazdan başlayacak. Ki burada e, hem bebek bakım odaları, uyku odaları, sinema salonu, PlayStation odaları, Lego odaları gibi birçok farklı aktivitenin bulunduğu bölümler var. Yine profesyonel bir ekip, eğitimli bir ekip çocuklara hizmet veriyor. Bu arada ben çocuk kulübünün ana havuzun hemen yanı başında olmasının çok bir avantaj olduğunu söylemek istiyorum. Çünkü sizler burada şezlonglarınızda dinlenirken, hatta şuradaki kare kodlardan açılan menülerden siparişlerinizi verip keyif yaparken çocuklar da mini kulüp bölümünde olacaklar. Papi Kids Club'da olacaklar. Bu arada çam ağaçlarının altındayız. Gerçekten hem çam kokusu hem çok güzel bir gölge. Burada yine sizleri bekleyen, bakar mısınız güzelliğe? Gerçekten çok hoş. Yani ben çocuk kulübünü anlatıyordum, bir anda havuzun güzelliğine daldım. Şimdi isterseniz Papi Çocuk Kulübü'nde de resepsiyonundan başlamak üzere çok kısa bir tur atalım ve size fikir vermiş olalım. Sonra tekrar turumuza devam edelim. Tabii ki buraya giriş yaptığınızda önce çocukların kayıtları yapılıyor yaş gruplarına göre ve sizin izniniz olmadan çocuklar tek başına dışarı çıkamıyorlar. Bunu öncelikle söyleyelim. Sonra hemen karşıda aktivite panosu var. Aktivite panosundan da sizin çocuklarınızla beraber hani ilgi duyacağınız aktiviteleri seçebilir. Bunlara katılımını sağlayabilirsiniz. Kısa bir tur atalım.